Na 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 sürpriz bebek. Birinci seri ikisi bir arada. Na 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 sürpriz bebeğimiz acaba hangisi olacak? Parlak parlak pembiş kutumuzu hemen açmaya başlayalım. Ve açma talimatları. Çok eğlenceli olacak. 6 farklı biriktirilebilir bebek varmış. Ayrıca içinden peluş bir çanta da çıkıyor. Ve aksesuarları. Ayrıca içinden çıkan balonu bir konfetiye dönüştüreceğiz. Nasıl mı? Hadi yapalım. Hemen buradan dikkatlice açalım. Pembiş janjanlı kulaklı bir paket. Paketimizin kulakları var. Çok çok şirin. Bunu bir balona dönüştüreceğiz ve konfetiye dönüştüreceğiz. Ve bu talimatları izleyebiliriz. Bakın işte burada da pipetimiz var. Pembe beyaz kağıt pipetimizi kullanarak bu kulakçıktan bu paketi şişirip balon haline dönüştüreceğiz. Hadi yapalım. Dikkat edelim. Ne çok fazla ne çok az. Yeteri kadar şişirmeliyiz. Bakın ne kadar güzel oldu. Kendi sürpriz paketimizi kendimiz yapmışız gibi olmadı mı sizce de? Bence bu çok eğlenceli. Güzelce şişirdikten sonra sıradaki işlemimiz tepesindeki cırt cırtı yavaşça açmak. Ve açtıktan sonra ne yapacağız? İşte boom! Konfetiler fırlayacak. Nazikçe sıkalım. Her tarafa konfetiler saçıldı. Konfetilere bakar mısınız tavşanlar? Ve daire, kare, üçgen şekilleri var. Ayıcık şekli de var. Ve tabii ki kalpler. Konfetiler fırladı. Çok ilginç bir görüntüydü ve aşırı eğlenceli. Heyecan dorukta. Hadi açalım. Sürpriz iki paket. Na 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 sürpriz bebeklerin listesi, koleksiyoncu listesi. Ve işte bize çıkan bebek. Tam olarak bu sürpriz çantanın içinde. Ne kadar tatlı. Şuraya bakın, çok minnoş. Siyah renk ancak böyle güzel peluş bir çantaya yakışırdı. Açalım.
İçinden çıkan bu pakette bebeğimiz saklı. Bebeğimizi kabuğundan çıkartalım. Sevimli gözleriyle bize bakıyor. Çok tatlı. Mor ve upuzun saçları var. Çok güzel. Boyunu bile aşmış. Bakar mısınız? Boyundan kat kat uzun saçları. Yerlere sürünüyor. Elleri havada geldi. Hadi kızlar, eller havaya. Ve yine peluş çantasıyla uyumlu, sevimli mi sevimli şapkası var. Kulaklı şapka. Diğer iki sürprizi de hemen açalım. Bakın minik bir üst tişört. Tişörtün üzerinde yanlış anlaşıldım yazıyor. Böyle tatlı bir bebek nasıl yanlış anlaşılabilir ki? Bakalım. Burada da bir şortu var. Üzerine gömleğini bağlamış. O zaman giydirelim. Bu bez bebeğimiz çok tatlı. Size tarif etmem gerekirse içi plastikten, dışı bezden. Bez bebek bu. İşte şimdi tişörtünü de giydirelim. Spor giyinmeyi seven bir bebeğimiz. İşte tam anlamıyla giyindi ve hazır. Ama bir dakika, ayakkabıları yok. Bu sürprizden ayakkabıları çıkmasın sakın. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Paketin içinden ayakkabılar çıktı. Dev topuklu, dolgu topukları olan bir topuklu ayakkabı. Üzerinde de İngiliz bayrağının resmi var. Hemen giydirelim. Değişik bir stili, değişik bir moda anlayışı var bebeğin. Bence çok stil ve tarz. Saçlarına bayıldım doğrusu. Gerçekten çok güzel. Ve mavi gözleri var. Kaşlarına da dikkat edin. Kaşları da mor. Peluş çantasıyla çok uyumlu oldu. Şimdi bakalım bize hangi nanana sürpriz bebek çıkmış. İlk sıradaki Mina Modi. Ve diğer sürpriz bebekler. Bu şekilde gösterelim. Nanana sürpriz bebeği bir de Toys and Fun kanalımızda açmıştım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Bakalım orada bize hangi bebek çıkmıştı. İzlemeyenler izleyebilir ve görebilir. Bakın burada bir şey daha var.
Açalım. Bizim için bir not. Bebeğimizin adı yazıyor. Mina Moody. Doğum tarihi 24 Mayıs. Ve bize mesajı bu konu hakkında konuşmak istemiyorum oldu. Na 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 sürpriz bebekler hakkında size bir ipucu vermek istiyorum. Bakın bu kutunun üzerinde kare işareti var. Bu kutunun üzerinde ise daire, yuvarlak işareti var. Böylece içinden hangi bebeğin çıkmasını istiyorsanız sürpriz kutunuzu ona göre alabilirsiniz. Peluş çanta, bez bebek ve aksesuarları çok güzel. Ayrıca peluş çantamızı çantamıza takabiliriz. Kalemlik olarak kullanabiliriz. Anahtarlık olarak da kullanabiliriz. Ve içine istediğimiz şeyleri koyabiliriz. Oldukça büyük çünkü. İçinde para da biriktirebiliriz. Oo, para biriktirmeye bayılırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.